Selam arkadaşlar. Yeni sezon geldi. Hep beraber açalım dedim. Bakalım ne gelecek, biz de bekliyoruz. Oyuna sabahtan beri girmedim o yüzden. Evet, sezon bitti diyor. Bir saniye hemen.
Bronze 3.
Şunu ayarladık. Okey. Bronze 3 mi? Ne alakalı? Ha tamam, anladım. Okey. Ha, yan hesapta mı kaldı bu? Doğru. Of, çok güzel. Bir saniye. Yan hesapta kaldığı için böyle. Ben de. İyi, bunları da açalım o zaman. Max geldi, güzel. Değiştirir miyim? Değiştirmem. Şu an Max devam. Max devam. Buradan bir saniye. Maisie'yi aldım.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
En iyisi Maisie. Hızlıca açalım bunları hemen. Bu yan hesaptaki kalanlar. Bir şey çıkmaz zaten de. Evet, şaşırtmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor şu an. 100 kredi. Okey. Okey. Melek şeytan tamam. Küçük kutu kupası demiş. Kostüm gelecek. Ender. Ne geliyor? O pembe Piper. Benim ana hesabıma da çıktı bu. Daha yeni. Piper oynarken çıktı hatta. Bir tane de sprey verdi. Okey. Burada bir şey kaldı mı? Bir şey kalmamıştır. Ana hesaptan bakacağım da ücretsiz hiper şarj. Shelly 11. seviye olması lazım diyor. Yapma ya. Alalım lan, 37.000 liramız var. Shelly'e 11'e basıyorum o zaman. Zaten 9'muş bende. Basalım. Oha! 10.000 güç puanı var lan bu hesapta. Yeni fark ediyorum.
<laughs> Oha lan, hala 7700 kaldı. Tamam, şimdi Shelly'nin hiperini alalım. Abi ücretsizmiş zaten. Niye?
Shockwave.
Niye almayayım ki? 166 taş da var. Oo. Güzel. Hiper şarjlı ilk karakterimiz. Hayırlı olsun yan hesapta. Oğlum dur, Maisie çok iyi gözüküyor. Evet tamam, bunları boş geç. Okey, hemen değiştiriyorum yan hesabı. Ana hesaba. Ve ana hesaba giriyoruz. Aa, intro değişti tabii. Çok güzel lan. Burada zaten bir şey kalmamıştı. Bir 100 kredi var galiba. Evet, 100 kredi var. Star Animasyon Stüdyoları 2. Ben bunun ilk sezonu kaçırmıştım arkadaşlar. Ocak'ta gelmiş. Şimdi ikinci sezonunu oynuyoruz bakalım. Okey, Melek Şeytan sezonu sona erdi demiş. Sezon kupası demiş. Büyük kupa kutusu. Abi buradan inşallah şey çıkmaz ya. Kredi çıkmaz. Çünkü ben şeyde alacaktım videoda. 10 yazdı. Okey, mücevher. Bakalım süper ender bir kostüm verecek. Max'in... Aa, Kaplan Max. Ben sevmiyorum bunu. Evet. Leopard Max aman. Sevmiyorum ya. Sevmiyorum. Şimdi bir oynarız da yani sevmiyorum bu kostümü. Okey, kredi vermedi, güzel. Şimdi Buster almak üzereyiz çünkü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1835 oldu Buster. Hiç oynamadan, kredi mredi çıkmadan benim direkt Buster almam lazım. Yoksa aman şeyde almam lazım, yoksa Buster gelecek. Gördüğünüz gibi. Normalde Willow açıyordum ben ama kostüm için açıyordum. Şeytan kostümü için. Sezon bittiği için kostümde çıkmadığı için Buster'a değiştirmiştim. Şimdi arkadaşlar Shade'i alacağız. Gördüğünüz gibi oyuna geldi. Şu an bayağı güçlü Shade. Onunla hatta seri kasmayı düşünüyorum. Kitle yapacaktım 33. Ama ondan sonra benim 23. zaferde telefon kastığı için oyundan attı. Seri gitti. Bir daha da yapamadım. Yükselmişti zaten kupası. 450 olmuştu. Tek hesaplaşmada yapıyordum. O yüzden 33 ulaşacağım sayı, hedeflediğim sayı. Onu Shade'le yapacağım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Shade'i hemen alabiliyoruz. Okey. Çok güzel. <laughs> Çok iyi ya. Bir de sinema tutkunu kostümü var. Ben de bir sinema tutkunuyum. Evet. Açabiliriz. Ve Shade'i aldık arkadaşlar. Güzel. Oyuna gelir gelmez aldığım ikinci karakter oldu. Çok iyi.
Evet, Buster'ın da neredeyse yarısı tamamlanmış oldu. Daha da şeyi alacağız. Burada zaten Buster en iyisi. Ben Willow kostüm için seçmiştim. Yoksa Buster en iyisi, tamam. En sevdiğim ağacı, o da sinemacı. Okey, o zaman hemen bakalım kostümümüz karakterimize. Yeni karakterimiz 77 karakter oldu, güzel. 56.000 kupayız. Okey. Gördüğünüz gibi Shade burada. Hatta şunu en çok kupa yapayım. Okey. Gördüğünüz gibi Shade arkadaşlar. Bu da Spike gibi ses çıkarmıyor. Sadece mırıldanma falan. Güzel. İyi karakter. Ben bunu tek hesaplaşmada artık yaparım arkadaşlar. Bir 33 yaparım serisini. Hemen 9'a basalım hatta. 3500 canı var. 9'a basacağım hızlıca. 7 oldu. 8 9. Çok güç puanı harcıyor ya. Para o kadar önemli değil de güç puanı çok harcıyor. 3400 güç puanı kaldı hala. Güzel. Genelde ben onları çok aşağı indirmemeye çalışıyorum. Lazım oluyor çünkü. Şimdi aksesuarını alacağız. Yıldız gücünü de alalım. Şu daha iyi aksesuar. Okey. <laughs> Zaten ne kadar lazım yıldız gücü varsa hepsini ben alıyorum. Evet. Şu kesinlikle daha iyi. Hareket hızı. Paramız da bayağı azalmış oldu bu şekilde. Güzel. 9'a basmış olduk. Canı 6300, hasarı 1440'a 2880, güzel. Zaten suda yüzebiliyor. Duvarlarına arkasından vurabiliyor. Süper özelliği Lily gibi dolabiliyor. Çok güçlü ya şu an. Bayağı güçlü karakter. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane daha fotoğrafını çekeyim değil mi? Güzel güzel. Burasının da böyle hiçbir etkinlik olmamasına alışkın değilim. Şeyi açabiliriz artık. Müziği açabiliriz. Ben ayar oluyordum da melek müziğine. Evet. Tom ve Jerry Show gibi çizgi film müziği güzel. Hatta bu direkt özel bir şey. Tom ve Jerry'nin miydi? Bir tane çizgi film direkt. Looney Tunes olabilir. Direkt şeyi bu. Okey, görevleri tamamlamıştım zaten geçen sezonun hepsini. Buraya da görevler gelmiş bir takım. Ödüllerimiz var. 500 güç puanını hemen alalım. 3900 güzel. Evet arkadaşlar, yeni sezonda bu şekilde indirimli gelmiştir diye tahmin ediyorum. Abi indirimi yok ya. Kenji sezonunu satın aldığım için indirimi yok nedense. Geçen sezon da yoktu ama ben bu sezon gelir diye düşünmüştüm. Çünkü şunu almayı planlıyorum da indirimsiz alamam yani, pahalı. İndirime gelince 6 liraya kadar düşüyor çünkü o zaman pahalı değil yani, çok iyi de. Yani Brawl Pass Plus almam zaten diye düşünüyordum. Kostüm çok iyi olduğu için almayı düşünüyordum da.
Bilmiyorum, indirim gelmesi lazım. Bu kostümü oynayabiliyor muyuz acaba? Bakalım şey ne? Ünvan. Evet, bu sezonun ünvanı şimdi gelecek. Animasyonlu. <laughs> Oğlum bu nasıl bir ünvan lan? Vallahi Azrail ünvanı en iyisi ya. Dur bakalım oynayabiliyor muyuz?
Shockwave.
Muhteşem Maisie diye çevirmişler. JoJo'dan zaten anime izleyenler bilir onu. Ben anime izleyen biri değilim ama biliyorum. Sinema ilgi alanı olduğu için. Çok güzel ya. Görünüşü çok güzel. Atışları çok güzel. Japon şeyleri çıkıyor zaten.
Maisie to the rescue.
Japonca karakterler çıkıyor gördüğünüz gibi. Çok iyi. Deneyebilemiyoruz. Evet. Deneyemiyoruz. Çok kötü ya. Evet arkadaşlar bayağı şey yazmış. Ben de dün Colette oynadım arkadaşlar. Normalde Max oynuyordum. 9 seviyeydi benim Max. 900 kupaya kadar çıkardım. Sonra daha da çıkaramadık. 910 kupalarda falan kaldık. Ondan sonra arkadaşlar yani bir anda Colette oynamaya başladım. 680 yo 780 kupaydı benim Colette. Sırf randomlarla bir ara böyle 820 kupalardan bir random ekibi buldum. Onlarla devam ede ede 980 kupa yaptım. Hatta 992 kupada son maç yenildik. Benim biraz işim vardı, dikkat edemedim. Yenildik. Öyle olunca arkadaşlar 1000 olmadı ama yapacağım. Hatta yanımdaki o randomların ikisi de 23.000 kupaymış. Birisi de ilk 1000 kupasını yapmış arkadaşlar. Ne oluyor lan? Güncellemesi gelmiş de onu gösteriyormuş. Furkan'a ne vermiş lan 3. dropta? Oha! Bu aşamalı kostüm mü? Oo, Rosa aşamalı kostümü. Güzel. Güzel ya. Ben onu bilmiyordum aşamalı kostüm olduğunu. Alırız. Zaten melekliliği vermedi. Ya bu klavyenin oto düzeltmesi beni bitiriyor ya. Abi şehit yazacağım, yazamıyorum.
Evet, hayvan gibi de kupa kastı arkadaşlar. 57.000 olacağız neredeyse. Kupa düştük tabii, yoksa 57.800 bilmem neydi. 875 arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 10.003'e 3 sefere de yakında ulaşırım. Şöyle hatta karakterlere bakın istiyorsanız. Gördüğünüz gibi binliklerimiz burada duruyor. Şu an aktif olarak 18 bitle 19 tane binliğimiz var. Gördüğünüz gibi Colette burada. 972 kupa. Yapacağım onu 1000 kupa. 20, Colette'le beraber 26 tane olacak 1000. Şeyde oynayacağız arkadaşlar. Şeyde oynayacağız evet. Bir de 900 kupa max oynamak. Bir kere oynarız. Bir kere oynarız onunla. Video uzamasın çok. İki el hemen şehit atalım. Tek hesaplaşma atalım. Zaten botlarla oynayacağız. Bunu zaten seriyi yapmak için kullanacağım şeydi ilk başta. En az 33 yapmayı düşünüyorum. Hatta 33 iyidir ya. 77 yapamam çünkü normalde 33. Oha çok güzel lan. Intro çok iyi abi. İkili vurabiliyor değil mi? Evet. Duvar arkası vurabiliyor. Bir de şöyle bir taktik var arkadaşlar. Ben ateş edince de mi hızlanıyorum acaba? Şöyle bir taktiğimiz var. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Tam ateş edip aksesuar basarsanız o uzak atışı, yani büyük atışınızı iki kere yapabiliyorsunuz. Bakın. Gördünüz mü? Bir. İki. Aa, kaldırdılar mı onu? Hop hemen duvarın içine girdim. Kaldırdılar galiba. Öyle bir bug vardı yani. Aksesuar iki kere kullanabiliyordun. Bu da ayrı şey ha. Baya güzel lan intro. Şuna baksana abi, çok güzel gözüküyor. Şu eşi alacağım bu arada. Eşin kostümü yok zaten. Güzel, hem 79 taş bayağı ucuzmuş. Cordelius da çok iyi de işte Cordelius 300 taş olduğu için onu alamam. Belki Eric Cartman Lou'yu, oyunun dilinde Kabalu diye yapmışlar da. Eric Cartman, South Park'ın ünlü karakteri. Belki onu da alırım, bilmiyorum. O da gizemli kostüm, 200 taş. Biraz zor ama belki. Bakın şöyle burada vuralım şöyle duvar arkası. Bakın ultimiz de doluyor. Hop şöyle bir anda.
Çok iyi karakter ya. Suyun üzerinde de yüzüyor abi, daha ne olsun. Bak şöyle vurabiliyoruz, çok iyi. Ya aslında vardı bakın, hemen ateş edip bakın ikinci atışı da yapabiliyordun aslında ama kaldırmışlar demek ki onu. Belki de daha bugün düzelttiler. Güzel karakter ya. Kostümünü de alabiliriz aslında. Şu an kostümü geldiyse alacağım. Evet, sinema tutkununa oynarız bir elde. Güzel karakter, beğeniyorum. Dur bakalım kostümü gelmiş mi? Yok herhalde de. Sinema tutkunu kostümünü ben alırım. Kenji'ninkini de aldım zaten. Evet, kostüm daha yok şu an. Evet, kostümü yok arkadaşlar. Şuradaki şeyi de açalım. Benim kredi vardı. Nerede o? Kimde vardı? Max'te vardı. Doğru. Ya bu kostüm güzel değil ya. Benim kuzen beğeniyor bunu baya. Melek Max'le sokak kıyafetlisi en iyi. Hermes Max de çok güzel. Ama Kaplan Max'i sevmiyorum yani. Siyahı idare eder yine de. Sarısını ben Leopar Max'i beğenmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Çok acayip gözüküyor ya. Şu 200 kredi alalım. Okey. Tamam, bir elde bununla oynayalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitiririz. 20 dakika olacak zaten. 9 level olduğu için çok sıkıntı randomlarla. Niye ışık gitti? Hadi bakalım. Biraz odaklanmam lazım. Konuşmayacağım. Atışları falan değişiyor bunun. Ama keşke başka bir kostüm çıksaydı. Temizle abi orayı. At. Aynen kanka. Oğlum ne yaşanıyor orada? Evet, Mike'ın uçması orada bayağı güzel, komikti. Aa, arkasını iz bırakıyor lan. Abi onu da yeme ya. O kadar zıpladın, uçtun, kaçtın. Niye Neyse boş ver. Zaten kostümü de beğenmiyorum. Yenilme animasyonu muymuş? Boş ver, şimdilik onu oynamayalım. Of, çok güzel gözüküyor kostümler. Aha. Ne o? Niye böyle geldi bu bana şimdi? Abi kostüm deneyemiyoruz ki. Deneyeceğim yoksa, çok güzel kostüm.
Beyazını beğeniyorum. Pembe o kadar güzel değil de. Yine de Plus'a değmeyebilir ya.
Where there's smoke, there's fire.
Fuchsia Maisie. Fuchsia ne demek ki lan? Beyazı da güzel. Nerede o?
Boom! That's how it's done.
Titanium Maisie. Bilmiyorum ama orijinali güzel zaten. Yani orijinali en güzeli diyebilirim. Bence baya güzel orijinali.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
O yüzden Brawl Pass Plus'a değmeyebilir. Surge gibi değil. Surge'ün şeyi vardı yani. Brawl Pass'leri daha iyi. Okey, Startoon animasyonu. Ünvan da güzel değil zaten. Dış etken yok mu? Ne demek dış etken yok? Hiç mi yok? Bu sezon dış etken yok herhalde ya. Neyse bunu da oynarız. Şey çıkar o zaman. Lily çıkar. Brawl Stars'ın en iyi teklifi diyor. Gece cadısını oldum olası sevmiyorum zaten. Daryl'a gerek yok, aşamalı kostüm. Videoyu kapatalım o zaman herhalde. Bir şey de kalmadı. Vaktimiz olsa aşamalı oynardım da. Vaktimiz yok şu an. İlkini kaç puan ulaşıyorduk? 500. Yok ya, şu an oynayamam. Sonra oynarız arkadaşlar onu. Shade'le kapatayım o zaman videoyu ya. Colette burada gördüğünüz gibi. 972 kupa güzel. Bunu 1000 yaparız. Ben bunu bugün yarın yaparım onu 1000. 57.000 kupada olacağız. Daha bu sezon büyük ihtimal arkadaşlar şeyleri binlerim ben artık. Şu Max 1, Mandy 2, Carl 3, Maisie, Byron 5, Edgar'ı tek hesaplaşmada oynasam 6. Kit yaparım tek hesaplaşma 7. Larry Lawrie yaparım 8. Spike yapabilirim 9. Gizemli eşyasını da satın aldım. Yani en az 9-10 karakteri daha 1000 kupa yaparız. Şu an 26 olacak zaten. 35-36'ya varır o. Öyle arkadaşlar. Zaten sadece 9 tane gizemli kaldı. Buster'ı da yakında açarız. İki sinemacı arda arda. Enjoy the show diyor. Şovun tadına çıkar diyor. Başka da bir şey yok herhalde diyeceğim. Unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Haber falan. Animasyon stüdyoları geri döndü diyor. Okey.
Şuradaki şeyleri de alalım. Bunları da kredi için toplamıyordum. Gördüğünüz gibi zaten hemen Buster'da açmak üzereyiz neredeyse. Az kaldı. Bunların eskiden ileridekini alabiliyordum. Şu an kalkmış o. Onu da yeni fark ettim. Okey. 1260 oldu kredi. Evet. 500-600 kredi kaldı. 640. Okey, o zaman arkadaşlar videoyu ben kapatıyorum. Aşamalı da oynamak isterdim ama şimdi o vakit alır. Belki ilk gösterebilirim ama şu an kapatıyor gibiyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, şu an aşamalıyı yaptım. Zaten ilk 3 maçlar bot falan atıyor. İlk drop'tan gelirse arkadaşlar şanslısınız. Videoda açacağız. Gelmezse geçmiş olsun. Arkadaşa gelmiş de. Aynen. Ben de bronzda her zaman 6. seviyeye ulaşmayı planlamışımdır. Hadi lan. Abi Melek Lili 8000 puan ulaşmama rağmen vermedi geçen sezon. İlk drop'tan ver. Lütfen. <laughs> Ya 100 mücevher. Ya şaka gibi mi ya? Yemin ediyorum şaka ya. Arkadaş öyle demedi mi ya? Dur bakalım ne demiş? 3. drop'ta verdi demiş. Kaç yapmış ki bu? Ha, oğlum bu yine kasmış lan. 3. drop dediği kaç oluyor? 2000 puan oluyor abi zaten, tamam ya. Tamam. Sıkıntı yok abi. Daha var. Tamam arkadaşlar. Görüş. Dur lan, belki bir tane daha çıkabilir. Ben yine de devam ettireyim. Yine de siz görüşmek üzere dediğim varsa. Evet arkadaşlar, şimdi ikinciliğe de ulaştık. İkinci aşamalı drop'u. 9 kill almışız lan. Evet, sizi kırmadım arkadaşlar. İkinciyi de alayım dedim. Belki çıkar lan. Ya oğlum çok şanssızım ama çıkar diye umut ediyoruz. İşte ve çıktı. Ama başkası bir şey çıktı. Mac çıktı.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Ya abi Mac çıktı lan. Hiç oynamadığım karakter de. Neyse, güzel kostüm, güzel kostüm. Ben Rosa bekliyordum, bir anda Mac çıktı lan. Oha. Jaguar totemi mi çıkıyordu ya? Neydi adı? Jaguar totemiydi değil mi? Bakalım. Abi bir an videoda değilim sandım ha. Benim Mac zaten 1000 kupa da. Bir saniye.
Did I really do that?
Evet lan. Arkadaşlar kesinlikle savaş topu falan oynamayacağım zaten tam binde. Güzel kostüm ha. Vallahi güzel kostüm. Ama ben Rosa bekliyordum ha.
Fired my gun?
Acayip. Neyse. Şu zaten çok ucuza gelmişti. Bu daha iyi tabi de. Bu zaten gizemli kostüm. Ama ondan sonra da en iyisi bana çıkan. Oynayalım o zaman. Bir el şeyde oynayalım. Bir el şu. Yok burası gitmez. Burada bir el oynayalım arkadaşlar. Video çok uzayacak ya. Hemen bir hızlıca bir el atalım. Madem çıktı, ben Rosa bekledim. Bir anda çıktı. Şaşırdım. Oha. Thor geldi karşıya. Evet, sürekli görüp gıcık olduğumuz. Atışlar da değişiyor. Bu arada çok eski kostüm Piper'ın. Şu an oyunda yok zaten. Üzerime atlayacak diye hissettim ama. Fena bir harita değil. Düşmek istemiyorum şu an. Dynamike bayağı bir şeyler yapıyor ya. Atlıyor, sıkıyor. Colette bize ters zaten. Piper da ters. Ama yenecek gibiyiz. Düşürmezse ondan sonra niye bu dönmeye başladı? Okey dön sen. Alacak kaçacak diyorum ya. Kaç. Kaç abi, kaç abi. La orada dikenler varmış. Ben hiç fark etmedim. Önüme görmüyorum ki önümü. Okey ya, yendik. Dynamike nerede Dynamike? Atışları da değişik bir şey ha. Dynamike ha, Edgar'daymış oğlum zaten. Okey ya, yendik. Güzel.
Out of the lab. This is so exciting.
Meg'den ya Meg'i sevmiyorum ya. Meg'i 1000 kupa yapmak o kadar çok uğraştırdı ki.
Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu bu şekilde kapatalım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.